TURES Başkanı Ramazan Bingöl'den geldi.
Maalesef çok kötü öngörüyü gördük ve hemen müdahale ettik. Şu anda gelen esnafımızdan tepkiler de gayet olumlu ve büyük bir bölümü zam yapmayacak ve bu sabit fiyata uyacak. Ben mesela diyelim dün zam yapacaktım %10 yapmadım, uyuyorum.
Çözüm olacak mı sizce?
Bu da enflasyona ciddi bir katkı olacak.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin iş dünyasında yaptığı enflasyonla mücadele çağrısına ilk yanıt marketlerden gelmişti. Ulusal ve yerel çok sayıda market zinciri belli sürelerde fiyat sabitlemesi ve indirime giderek Bakan Nebati'nin çağrısına olumlu yanıt vermişti. Bakan Nebati önceki günkü KGF lansmanında iş dünyasının temsilcilerine seslenerek farklı sektörlerden de bu çağrıya olumlu yanıt beklediklerini yineledi.
Ramazan Bey neye göre sabitleyecek onu bilmiyorum ama önce girdileri sabitlemeleri gerekiyor.
Öte yandan Tüm Restoran ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Ramazan Bingöl, sektöründeki şirketlere Bakan Nebati'nin çağrısını yineledi. Peki lokanta ve restoranlar çağrıya uyacak mı?
Marketlerden gelen fiyat sabitlendirme hamlesi restoran ve lokantalardan da gelebilir mi?
Ramazan Bey neye göre sabitleyecek onu bilmiyorum ama önce girdileri sabitlemeleri gerekiyor.
Biz bu konuda gerçek TURES olarak, yani Tüm Restoran ve Turizmciler Derneği olarak elimizi taşın altına koyduk ve tüm meslektaşlarımızdan bunu bekliyoruz.
Bingöl fiyatlardaki gerilemeyi öne sürüp fiyat sabitleme çağrısını yineledi. Peki esnaf Bingöl'ün bu çağrısını nasıl değerlendiriyor?
Ete haftada 2 sefer zam geliyor. Diğer ürünlere öylesine. Personele %55 zam geldi. Kira %70 ila %30, %100 zamlı. Neye göre biz sabitleyeceğiz fiyatlarımızı onu bir önce bize bir açıklasın. Ona göre biz hareket edelim. Biz de isteriz.
Peynir her gün zam geliyor, kuru gıda her gün zam geliyor. Nasıl olacak 3 ay boyunca zam yapmasa? Personel zam geliyor, elektriğe zam geliyor, doğalgaza zam geliyor. Şu kömürü biz 70 lira alıyorduk, şu an 200 lira alıyoruz.
Esnaf Ercan Kaya girdi maliyetlerinin gün aşırı arttığına dikkat çekerek fiyat sabitlemesinin mümkün olmadığına dikkat çekti.
Giderlere zam oluyor diye adam mesela aldığın ürünlere zam geliyor, her hafta zam geliyor. Bu hafta mesela kuru bakta kalıyor, haftaya aynı fiyatı alamıyor. O yüzden mecbur zam yapmak zorunda kalıyor.
Restoran sahibi Erol Tuzlu ise fiyatların değil sabitlenmesi daha da zamlanmasından endişe duyduğunu anlattı.
Daha ucuz, daha düşük. Hatta geri çekelim fiyatları, aşağı indirelim. Vatandaş daha güzel hizmet alsın, daha güzel yemek yesin.
Ama maalesef
Bu popülist bir açıklama denilebilir mi?
bence denilebilir.
Ramazan ayında tabii gene daha var ama o zaman fiyatlar biraz daha yükselecek gibi gözüküyor Ramazan ayı ister istemez.
Hem de ciddi anlamda yükselecek yani. Biraz daha değil. Ya bu gidişle Ramazan ayında insan kime biz burada iftar vereceğiz onu da bilmiyoruz ama hangi vatandaşa iftar vereceğiz o fiyatlara?